Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde tüm altın çeşitlerinde çok fazla inişler çıkışlar gözükmüyor. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altında yine durgunluklar devam ediyor. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz on T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz on T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz on beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin sekiz yüz on beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin dört yüz kırk yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin altı yüz otuz bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bin sekiz yüz altmış T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin iki yüz on dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin doksan T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin iki yüz elli yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin yüz elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin beş yüz on bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz yirmi üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz kırk yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz on dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.